Peygamber Efendimiz'i tıraş eden, aynı zamanda da berberlerin piri olarak gösterilen sahabe kimdir?
Bilmiyorum.
Duyduk mu hiç böyle bir şey?
Hiç duymadım.
Peygamberimizi illaki tıraş eden biri vardır.
İlla ki vardır da onu bilmiyorum yani.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Bildiğim bazı şeyler vardı ama.
Eyvallah.
Zor sordun abi sen.
Peygamber Efendimiz'i tıraş eden, aynı zamanda da berberlerin piri olarak kabul edilen sahabe kimdir?
Hatırlayamayacağım yavrum.
Duyduk mu böyle bir şey peki Peygamber Efendimiz'i tıraş eden kişi olarak?
Duymuşuzdur da kafa bir yerlerde takıntı olunca.
Kalıyor diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Kolay gelsin.
Ay bilemiyorum ya, vallahi bilemiyorum.
Duyduk mu hiç böyle bir şey?
Hiç duymadım vallahi. Çok da diye hocalar.
Var mıymış o zaman?
Evet, tıraş oluyorlarmış.
Oluyorlarmış da.
Hocaları dinliyorum ya, çok dinliyorum ama hiç böyle bir şey duymadım vallahi.
Teşekkür ederiz. Size soralım abim. Peygamber Efendimiz'i tıraş eden, aynı zamanda da berberlerin piri olarak gösterilen sahabe.
Vallahi ismini de ben unuttum şimdi desem sana yalan olur. İsmini unuttum.
Öyle bir şey duymadım ben.
Var da ben ismini unuttum yani.
Evet.
İnsanın ismini unuttum.
Hangi kanal bu?
Sorular zorlaşıyor teyzeciğim.
Ben sizi bazen böyle şeyler takip ederim
abi. İşte size zor geldi ama. Peygamber Efendimiz'i tıraş eden, berberlerin piri de denilen sahabe kimdir?
Onu bilmiyorum abi gerçekten. Başka bir soru sorsanız cevaplardım da.
Soru yok vallahi.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tıraş eden sahabe.
Evet, tıraş eden.
Ebu Hureyre mi? Ebu Hureyre mi?
Değil.
Kim?
Onu bilmiyorum ama mesleğimde pirim biliyorum İdris Aleyhisselam.
Terziyiz.
Olarak İdris Aleyhisselam. Ama berberlerde bilmiyorum. yani.
Evet, Onda bir berbere sormak lazım.
Tabii bir berbere sormak lazım ama ha bizim de bilmemiz gerekiyordu.
Peygamber Efendimiz'i tıraş eden, aynı zamanda da berberlerin piri olarak gösterilen sahabe kimdir?
Bilmiyorum ismini. Hikayeyi biliyorum ama hatırlayamıyorum.
Peygamber Efendimiz'i tıraş eden, aynı zamanda berberlerin de piri denilen sahabi kimdir?
Bilmiyorum. Ve her zaman da buradan geç sizin sosyal medyadan seyrediyorum bütün sokak röportajlarınızı.
Evet, teşekkür ederiz.
Derdim yani oradan geçerken bir soru sorarlar, ben de böyle abuk subuk bakarım diyordum. İnanın bilmiyorum.
Peygamber Efendimiz'i tıraş eden, aynı zamanda da berberlerin piri olarak kabul edilen sahabe kimdir?
Hatırlayamadım tıraş edeni.
Sizde var mı?
Namaz kılıyoruz. Bak.
Namaz kılıyoruz ama hatırlayamadık ya.
Evet, yani biraz zor bir bilgi açıkçası.
Evet.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Peygamber Efendimiz'i tıraş eden, aynı zamanda da berberlerin piri olarak kabul edilen sahabeyi soruyoruz.
Selman-ı Farisi olabilir mi?
Doğru cevap. Selman-ı Farisi, Selman-ı Pak'ta diye geçer.
Evet.
Peki ne önemi vardır bir de Selman-ı Farisi'nin tıraştan ziyade bir katkısı daha olmuştur İslam camiasına?
Yani Selman-ı Farisi bizim tarikatta da şeylerden gelen sıralardan ikinci, üçüncü imamlarımızdan yani.
Evet.
Aynı zamanda bu Hendek Savaşı sırasında Peygamber Efendimiz'e o fikri veren kişi de Selman-ı Farisi'dir. Hendek kazılması.
Allah kendilerine razı olsun. Onlar da bize şefaat etsin inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun bilgi için. Teşekkürler. Peygamber Efendimiz'i tıraş eden, aynı zamanda da berberlerin piri olarak gösterilen sahabe kimdir?
Selman Farisi mi?
Selman-ı Farisi, evet.
Doğrudur. Yaklaşık 300 yaşına kadar yaşadığı söylenilen Peygamberimizin çok büyük dostlarından bir tanesi Selman Farisi.
Evet. Aynı zamanda da Hendek Savaşı'nda Peygamberimize hendek açılması konusunda fikri veren kişidir.
Evet.
Bu bilgiyi biliyor muyduk?
İranlı. Peygamber Efendimiz Selman Farisi için Selman biz Ehli Beyt'tendir demiştir. Yani o kadar bize yakın demiştir.
Evet, ailemden, soyumdan gibidir demiştir, değil mi?
Evet, öyle demiş.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bravo.